Arkadaşlar, bugün sizlerle yine adını bilmediğim oyun oynuyoruz. Biliyordum da unuttum arkadaşlar adını. Futbol. Tamam. Şirap. <laughs> Şirap şirap bam. Şirap şirap bam.
Ben böyle fake atmayı çok seviyorum bunda.
Bam şirap şirap bam. Şirap şirap bam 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 bam. Şirap şirap bam. Şirap şirap bam. Bam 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 bam. Ben şirap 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 bam. Şirap şirap bam.
<laughs>
Şarap şarap bam. Şarap şarap bam. Şarap şarap bam. Şarap şarap bam. Şarap şarap. Bam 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 bam. Şarap şarap bam.
En 41 mi?
Şarap şarap bam. Şarap şarap.
Çok az.
Ama ikincisi. Benim buraya ne oldu lan?
Kırıldı.
Lan.
<coughs> Ya bu ne ya?
Oyunun sesi çok var ya. Arkadaşlar sesimiz duymuyor olabilir çünkü oyunun sesi çok fazla. Ankara Messi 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 ilk Messi Messi.
Ben oynamak istemiyorum.
Ya.
At şunu at.
<laughs> Nasıl ya? Oğlum.
<laughs>
Ya. Üf. Boklu sarılı. Boklu boklu götlü boklu. Al sarılı geri zekalı mal. Ya senin alacağın golü ben de.
Hoş.
Hoş ulan.
<laughs> Kapak.
Köpek. Köpek. Kopak. Bu benim yüzüme. <laughs> Ya bırak lan. Çık sarılı. Ya çıksana sarılı ya. Ya oğlum. Sarılı bok. <laughs> Ya oğlum.
<laughs>
Ben bir dahakine sarılı oyun kazandırmayacağım. Kazandırırsam da <laughs> futbol. Bir dahaki futbolda intikam alırım. Bunu şarap şarap bam şarap şarap bam şarap şarap bam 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 şarap şarap bam şarap şarap bam şarap şarap bam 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 bam. Ya biz siktir git sarılı ya.
Ben.
Amına koyacağım bak. Şarap şarap bam şarap şarap bam şarap şarap bam bam bam. E gelin lan. <laughs> Çık abi.
<laughs>
Tavukları pişirmişim. Acilden çarşıya göndermişim. Gelin lan buraya piçler.
Puç. Puçlar ver lan. <laughs> Ver.
<laughs> Ver lan mamam. <laughs> Tamam. Ben üçüncü olmuş olabilirim. Puanım kötü. Ama şimdi bittiniz.
Ben gidiyoruz. Ben kalıyorum.
Orospu çocuğu.
Şimdi ilk önce şeyi öldüreceğiz.
Amına kodum. Götoş şeyi.
<laughs>
Yeşilliği.
Hayır.
Ya yeşilliği öldüreceğiz.
Afgan
Yok.
Faru.
Şu yeşilli kim? Toprak ablamı bilmiyorum.
Toprak ablam.
Tamam onu öldürelim.
Allah pardon.
Bir şey olmaz. Nasıl olsa herkesi öldüreceğim. Aman kodum. Gittim ben.
Ay hadi. <laughs> Üf, Allah gidiyor. Wow. Allah ölüyoruz. Eyvah. Evet, bu çatışmalı bir yer arkadaşlar. Benim canım full. Mermilerden kaçarak. <laughs>
<laughs>
Ya. <laughs> Dur lan.
Bırak çantamı bırak.
<laughs>
Ashley merhaba.
Ashley. Merhaba.
<laughs> Öpüştüm. What the fuck? <laughs> 5 dakika ne ara oldu lan? Ne? Şu şey. Götüne götüne soktum bunlara gömsüz.
Hareket edemiyorum. Sen yeşilliğe, ben ise havu götlüğe. <laughs> Dur lan.
Deniz köpürür. Ölüyorum.
Deniz üstü geçilir.
Atım. Lan çık.
Allah.
Kalkan. Uy. Uy. Aduket. Aduket. Bak ninja.
<laughs>
Bak al sana takla. Uy. <laughs>
Ya.
Bak. Nasıl takla attım ama. <laughs>
<laughs>
Geldim böyle. Takla attım. <laughs> Geldim böyle. Takla attım.
Ezberçi mi? Gidin lan. Tamam hepsi gitti. <laughs>
Senin dans şaka mı? Senin dans şaka.
8 dakikada kapatırız herhalde, bilmiyorum.
Hayır. Ya en iyi oldu. En iyi.
Ben iki yapıyorum. Bak ekrandan ne çıkıyor? Bak bak bak. Bak böyle böyle yapıyorum. Lan. Bebeği elma diyor. Ya.
<laughs> Yeter lan yeter. <laughs> Ya bırak.
Bana var. Bırak şantımı bırak. <laughs> Alo polis mi? Burada beni 30 binlerce kişi beni takip ediyor. Orası neresi? 30 bin çıkan yer. Hihi. Amına kodum çık. Ne koydum içeride. Deniz.
Deniz üstü geçilir.
<laughs> Hadi görüşürüz. Ben kaçıyorum.
Ben gidiyoruz.
<laughs>
Ben gidiyoruz. Ben kalıyoruz.
Amına koyuyoruz.
<laughs>
<laughs> Deniz El Habibi.
Vel habibi.
Amına koyayım.
Vel habib. <laughs>
<laughs> El Habibi. El Habibi. Ananın. <laughs> El Habibi.
Bak bilerek gidiyor, tam onun elini atıyor.
At bana pasını. <laughs> Ya bak sarılı gibi senin amına koyayım. Orası bütün. Bak. Ne
<laughs>
yapıyorum?
Bir şey yok. Bak şey yapalım. Hiç konuşmadan oynayalım bir kere. Ama bu bir konuşmalı oldu. Diğeri konuşmadan olsun. Olur mu?
Tamam.
Bu konuşmalı.
Konuşmalı. Konuşmasın olmaz mı? Ya hayır ya olmasın. Öldüm, hayır. Hayır. İntikam alacağım senden.
Bana ne tekrar.
Tamam tekrar.
Ya hep niye benden başlıyor? Ben ne yaptım?
Çantam çalındı. Polis. Senin menajer polis mi? Aa! Ölüyordum. Hadi görüşürüz. 31 çeken Mahmut. Çık şuradan.
<laughs>
Hayır. Ya 31. 31 El Habib baştan.
Ya.
<laughs> Baştan El Habibi. Ye, sen niye duruyorsun? Hadi görüşürüz. Ben kaçtım. Yeah, fuck you.
Ben gidiyoruz.
Ben kalıyorum. Ben orası. Dat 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 dat. Hayır.
<laughs>
Hayır. Vuracağım ama trenle yarış ediyorum. Hadi trenle yarış.
Hayır. Yok yok.
Trenle yarış. Hadi görüşürüz. Trenle yarış ediyorum.
Ben kalıyoruz.
<laughs> Ben osuruyoruz. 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 <laughs> Bitti herhalde.
Kapatayım mı?
Arkadaşlar videoyu beğeni atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güzel yorumlar atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Kapatabilirsin.